E, merhaba, penye ipten e, sepet yapımını anlatacağım şimdi. Ben de zaten başkalarından izleyerek öğrendim ama anlatımda bazen farklılıklar olabiliyor diye e, bir de ben anlatmak istedim. Evet, şimdi netlik sağladım. Şöyle bir yuvarlak alıyoruz. İpi şöyle kıvırıyoruz. Sonra bir tane zincirimizi çektik. Şöyle minik halka oluşturduk. Sonra bunun içerisine dört tane sık iğne batıyoruz. Şöyle batıp çıkıp arkadan alıp şöyle bu şekilde aynı işlemi dört kere tekrar edeceğim. iki, üç ve şöyle dört. Şimdi bunu dört tane yaptıktan sonra şu en baştakine gelip batıyorum ve burayı bir kapatıyorum. Şimdi biz bunu kapattığımız zaman e, minik bir yuvarlak oluştu. Sonra bunu kareye çevirebilmek için her birine e, üç tane batacağız. Şöyle yapıyorum. Şuraya geldim. Tabii ben bunu kapatmayı unutmuşum. Şöyle yaptık, kapattık, çıktık. Şöyle her birine üç tane batıyoruz. Bu ikinci sıra. Evet, bir yanındakine geçtim. Hemen buna da dört tane batıyorum. Şu şekilde iki köşemizi oluşturmuş olduk. Bir yanına çevirdim. Burada hemen yine oraya da üç tane batıyorum. Yani ikinci sırada hep her bir deliğe üç tane batarak işlemimizi tamamlamış oluyoruz. Şuna da üç tane battığım zaman işlem tamam olacak. Bu şu şekilde şu tepeye batıp kapattığım zaman ikinci sıramız bitmiş oluyor. Şöyle de yapıyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ilk başta yuvarlak oluşmuştu. Şimdi artık köşeleri belirginleştirdik ve minik bir kare elde etmiş olduk. Mantık hep aynı devam edecek. Bundan sonraki sırada şunu yapacağım. Şu tek olanlara hep birer zincir çekip batacağım. Ama şu köşelere, üçlülerin ortasındakilere hep şuralara üçer tane yaparak batarak istediğim boyuta kadar biz bunu genişletebiliriz. Yani bu kısım artık bize kalıyor. Şöyle yaptım. Buraya batırdım. Şu yanındakine yine tek battım, çıktım. Gördüğünüz gibi bir alttakini bir, iki, üç, şu altta üç tane batmıştık.